Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Vertu, Verusa Türk Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi. Arkadaşlar bunun yüzde otuz yedisi halka açık, yüzde beş Investco Holding A Ş'ye ait ve Verusa Holding yüzde elli yedisinden biraz daha fazlasını tutuyor. Şöyle bir baktığımız zaman iştiraklerine enerji, elektrik üretimi, interaktif yazılım, yazılım hizmetleri, yazılım bilişim, Pamukova Elektrik, Kora Engage Yazılım, Mavi Hospital Sağlık Hizmetleri, Kahve Diyarı Pazarlama, Vektora Yazılım, Enda Enerji, Pamel Yenilenebilir Elektrik Üretim ve Zorvan İnteraktif Yazılım A Ş gözüküyor. Cari oranı çok yüksek ve iki yüz kırk sekiz bin T L karşılığı döviz pozisyon artısı var, önemsiz. F N K'sı çok düşük arkadaşlar, bir yirmi üç. Piyasa değeri defter değerine baktığımız zaman defter değerinin sadece yüzde yetmiş ikisinden işlem görüyor. Şirketin piyasa değeri bir nokta iki milyar. Girişim sermayesi yatırım ortaklıkları sektöründe ana pazarda işlem görüyor. Ve takasına bakalım arkadaşlar. Takasına bakınca da bakın yirmi bir, otuz beş, elli, altmış bir. Dolayısıyla ilk altı kurumda toplam yüzde altmış bir var. Dağınık bir, e, görüntü sergiliyor. Ve yabancılara bakalım yılbaşından beri ne yapmışlar? Bakın Citibank yabancıda yirmi altı bin adet satış var ve hisse pozisyon olarak da çok düşük arkadaşlar. Bakın yüzde değil binde on binde üç. Dolayısıyla yabancılar da pek önemli değil. Bilançoya bakalım dolar bazlı arkadaşlar. Burası bence önemli, kayda değer. Bakın bilançoda rakamlar on iki milyondan yedi buçuk milyona düşmüş kar rakamı, beş nokta yedi milyona düşmüş ve iki bin on sekizde üç nokta iki milyona düşmüş. Ondan sonra da kar rakamında bir yukarı doğru artış var. Bakın arkadaşlar beş buçuk milyon dolar, yirmi altı milyon dolar ve yüz otuz milyon dolar. Tabii bu girişim sermayesi olduğu için sermayesine katılarak ortaklık elde ettiği şirketleri halka arz etmesi veya satmasıyla para kazanıyor. Buradaki kazanç çok dikkat çekici, yüz otuz milyon dolar. Peki bu kazanç fiyata yansımış mı? Bir de ona bakalım şimdi. Bakın arkadaşlar şöyle iki bin yirmi bir yılında bir tavan yapmış. Çok güzel bir yükseliş ve bu yükselişten sonra sürekli bir düşüş trendinde beş D S'ye yaklaşmış ve tekrar bir on dört, bir on beş D S'lere kadar düşmüş. Şimdi burada tutunmaya çalışıyor. Nereden anlıyoruz tutunmaya çalıştığını? Bakın arkadaşlar, şuradaki dip yaptıktan sonra bu dibin altına inmiyor. Bakın buradaki dibin en düşük seviyesi bir on dört. Buradaki seviyelere bakalım. Bakın bir on dört, bir on altı. Dolayısıyla burası bir başarısız dip ve düşen. Dikkat edin, düşeni şuradaki tepeden çizmiyoruz. Ve düşen şu anda düşenin üzerinde. Burada kritik seviye bir kırk dört, şurası iki yüz E M A. Bu iki yüz haftalık E M A arkadaşlar. Buraya yukarı doğru geçtiği zaman yukarıya doğru hareketin çok hızlanmasını bekliyor. bir otuz üç yukarı doğru geçtiği zaman da canlanır. Bakın grafiği günlüğe alalım ve bir otuz üçün önemini görelim. Ve ondan sonra da bakın şurası bir kırk üç, bir kırk dört. Burası geçildiği zaman şu iki seviye Verusa Türk'te yukarı doğru bir hareketlenme görülür ve iki yirmi üçe kadar gidebilir. Ama dediğim gibi bu şirketin karını düzenli olarak artırması çok önemli ve elde ettiği karla başka kar edecek şirketlere yatırıma devam etmesi çok önemli. Bunlar olduğu sürece de burada yukarı doğru bir hareket görürüz. Beklentim bir kırk dördün geçilmesi durumunda iki yirmi üçe doğru bir hareketlenmenin gelmesidir. Göstergelerine bakınca kısa vadeli R S I'lar düşeni kırmışlar. Olumlu konum güzel değerlerde ve yükseliyorlar. Buna olgunlaşma, göstergelerin olgunlaşması diyebiliriz. Ve bakın stokastik slow arkadaşlar yükselmeye devam ediyor. Aşırı alım bölgesine gelmek üzere. M A C D'lere bakalım. Bakın her iki M A C D'de arkadaşlar onaylı alt tut sinyaline dönmek üzere. Esas önemli olan M A C D'de burada al sinyali gelmiş ve onaylıya dönmüş. M A C D aslında zaten referans hattının üzerinde al sinyali gelmek üzere. Geldiği an her ikisi de onaylı alt tut olmuş olacak. Ve izlediğimiz dört momentum. Bakın arkadaşlar dört momentumda yüz referansının üzerine çıktı. Biraz daha yükselip şu seviyenin üzerine geçmeleri durumunda artık burada da sert bir hareket beklentisi tetiklenecek. Ve döviz sepeti bazlı grafikte gene arkadaşlar A D X'e baktığımızda yirmi beşin üzerinde yükseliş trendi var diyor ve D I artı yukarıda olduğu için de bu trendin yükseliş olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Halihazırda arkadaşlar Vertu şurada gördüğümüz beş D S'den başlayan düşüş trendi sonrasındaki yatay hareketin içinde bu bölgede salınım yatırımcısı olarak işlem yapılmalı. Yani destekten dönerken alım, dirence yaklaşırken satış. Destekten dönerken alım, yeniden bir otuz üç direncine yaklaşırken satış planlanmalı. Bu bir otuz üç D S seviyesindeki Direnç kırıldığında satılanların geri alınması paranın stop loss'uyla yükseliş trendinde trend yatırımcısı olarak pozisyonlar tekrar tutulmalı. Ve arkadaşlar burada önemli olan bilanço tabii ki ve Verusa Türk'te de altı aylık bilançoyu takip edeceğiz. Bilançonun güzel gelmesi durumunda burada yukarıya doğru bir hareket başlar. Eğer siz seansı sürekli olarak izleyebilen bir birisiyseniz şu bölgede arkadaşlar bakın bu grafiğimiz günlük döviz sepeti bazlı salınım yatırımcısı olarak işlem yaparsınız. Şu bölge almak için geç, satmak için erken. Pozisyonunuz varsa bir otuz üçe yaklaşırken satış planlayın ama bir otuz üçün üzerine alarm kurun. Bu direnç kırılırsa pozisyon açılabilir veya bu direnci kıramayıp gevşer de bir yirminin altına gelirse o zaman buradan yukarı doğru dönerken salınım yatırımcısı olarak yine pozisyon açılabilir. Kısaca da bir T L bazlı grafiğe baktığımızda burada da düşene doğru gittiğimizi görülüyor. yirmi dört liranın üzerine çıkılması durumunda bu düşenin de kırıldığı anlaşılacak. iki yüz günlük E M A'nın da üzerindeyiz arkadaşlar. Burada da aynı direnç bölgesinin test edildiğini görüyoruz. Bunların kırılması durumunda Vertu'da bir trend başlayabilir. Evet arkadaşlar, bir başka videoda buluşmak üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.